Yeniden merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte O K X tanıtacağım arkadaşlar. O K X bir borsa exchange platformu. Exchange platformunda ne yapabilirsiniz? Exchange platformunda arkadaşlar burada, e, çeşitli kripto paralar üzerinde alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kripto dünyasında önemli bir yer olduğunu düşünüyorum O K X'in. O K X birçok yeniliğe falan adım attı. Bir merkeziyetli borsanın kendi Web üç tabanlı bir cüzdan yarattılar ve N F T marketplace'leri falan da mevcut, birçok alanda kendilerini geliştirdiler diyebilirim. Ee, burada arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi çeşitli, e, O K X Web üç portalı hakkında bilgiler var. Web üç portalı hakkında burada bağlanarak siz de mesela burada bağlan tuşuna basarak MetaMask, O K X Wallet, Phantom, Wallet Connect ve diğer cüzdanlarınızı burada bağlayarak, e, siz de, e, burada Web üç tabanlı platformu kullanabilirsiniz veya O K X Wallet'ınızı direkt buradan eklenti yüklü direkt diyerek de ekleyebiliyorsunuz. O K X Wallet'ı da kullanabilirsiniz. Bu videoda söylediğim hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada N F T marketplace'leri falan var. N F T'leri keşfedin tıkladığınız zaman sizi zaten yönlendiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi O K X'in kendi N F T marketplace'i de bu şekilde. Birçok ünlü, e, koleksiyon da zaten burada listelenmiş. Buradan gelip alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Market kısmında zaten, e, görebileceksiniz. Biz borsa kısmından bahsedelim. O K X'in genel olarak hatlarından bahsedeceğiz. Burada, e, çeşitli para kazanma yöntemleri falan var. Stake olsun, e, marjin işlemler olsun. Burada kazançlar sağlayabileceksiniz. Birçok da şey var. E, piyasalar üzerinde token mevcut. Tokenleri alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Kaldıraçlı olsun, kaldıraçsız olsun, bir şey, hepsiyle gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Ee, kısacası bu şekilde. Başka O K X hakkında anlatabileceğim şeyleri de diğer iki videoda da zaten hepsinden bahsedeceğim. Bu videoda böyle kısa bir O K X hakkında genel bilgilendirme olsun diye, e, öyle düşündüm. Burada arkadaşlar finans bölümünde earn var. Kredi çekebiliyorsunuz veya yüksek kaliteli projelere göz atabiliyorsunuz. Web üç alanından bahsetmiş. Geliştiricilerinden falan. Akademik kısmında bilgiler alabilirsiniz. Burada nasıl kayıt olabileceğiniz, nasıl referanslardan, e, nasıl kripto alım satım yapabileceğiniz, kimlik belgenizi nasıl doğrulayabileceğiniz hakkında bilgiler var. Burada daha fazlası bölümünde ortaklık programına katılabilirsiniz arkadaşlar. Ortaklık programında ise insanları davet ederek kazanç falan sağlayabiliyorsunuz. Burada zaten nasıl olacağı hakkında detaylı bilgileri vermiş. Buradan gelip Telegram'larına falan katılabilirsiniz. Telegram toplulukları var arkadaşlar. Tıkladığınızda yönlendiriyor sizi. Discord'ları var.
Vesaire birçok burada platformları var. Bir sürü seçenekli dil seçeneği mevcut. O K X beğendiğim bir platform. Ben de kullanıyorum. Ee, ama yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar da. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.